Selamünaleyküm arkadaşlar, değerli dostlar. Arap akkuyruk erkek. İlk teke uçumunu şimdi biraz sonra bırakacağız arkadaşlar. Güzel başladı. Biraz takla bol. Takla arasını açamıyor ama açarsa çok güzel kuş izleyeceğiz. Bakın eşi yumurtayı almış. Eşi yumurtladığı zaman yumurtanın üstünde daha güzel olacağına inandığım bir kuş. Bakalım. Çok güzel gezmesi var. Telefonu çok kısa durdurup kuşu havaya bıraktıktan sonra bir 10 dakika sonra altına kuş açtığım zaman görüşürüz arkadaşlar. Maşallah maşallah. Arap kuyruk erkek.
Vay yavrum vay. Vay yavrum vay. 30 metre gitti lan.
Lan Yücel abi maşallah he. Tam çekemedim ama güzel oynadı. Şu portakal sarı yavrusu çıktı. Yavruya gidecek. Gel.
Duruyordu.
Dur.
Bu yabancı kuş kimin? Bu da burada oynadı bak. Aha düşüyor.
Pırıltıya bak pırıltıya.
Allah Allah.
Şunun gidişe bak la Caner.
Vallahi kimin kuşuysa abi. Ama bizim yabancı kuşlarla işimiz yok Yücel abi. Pırıltı vermeyiz abi biz. Vallahi.
Oğlum beni niye kullanıyorsun?
İşimiz yok abi, istesek indiririz yani de gerek yok.
Nasıl? Sen diyor sabah.
Gel gel.
Ha şeker ye de şeker mi olsun? Ben özür dilerim ya.
Aferin lan. Aferin aferin.
Takla arabası biraz gelse değil mi?
Bu sefer güzel yaptı. Bunu da daha bugün ilk teke bıraktık arkadaşlar.
Bir saraya gitti saraya.
Vay vay vay.
Yukarı çıkması lazım şimdi değil mi? İşte bu dünyalar değer değil mi? Maşallah. Allah dayı koyar değil mi?
Aferin, çok güzel. Çok güzel çıktı. Oyundan sonra da çok güzel açılıyor.
Onları.
Caminin oralara gidiyor arkadaşlar bak.
Ne kadar bakıyorum ona? Devamlı.
Evet, yine güzel bir sefer daha yaptı. Artık yoruldu.
Yeni başladığı için arkadaşlar daha taklanın arasını açamıyor.
Yavru mu o?
Yavru ekesi Osman amca. Biraz.
Baban tutuyor değil mi? Olur.
Babam mı? Babam midesinden rahatsız olduğu için tutamaz Osman amca.
Bebelere bayram açtı diye 2 milyon. Almanya'da ya annem.
Ya senin ensen kalına benziyor. <laughs> Bak.
Yok ya ben ne? Böyle aydan aya bayramdan bayrama yollarlar.
Ay maşallah. Arkadaşlar kuşumuz indi. 8-10 tane güzel sefer yaptı. Daha yeni bugün ilk teke bıraktığımız bir kuştu. Şimdilik iyi. Eşi de yumurtlasın. Yumurtanın üstünde de daha iyi olur. Biraz kızgınlık var kuşta. Yavru ekesi bir kuş. Burada ben söktürdüm arkadaşlar. Dişisi de çok güzel başladı fakat dişisini uçuramıyoruz. Yumurta yapıyor. Yumurta yapması için uçurmadık biraz. Yumurtayı almış. Bugün yarın yumurtlar. Bu kuşu yumurtanın üstünde inşallah daha iyi seyredeceğiz arkadaşlar. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.